Bütün insanlığın Rabbimizin hükmünden uzaklaşıp nefsine yöneldiği, zifiri karanlığa gömüldüğü bir zamanda elçisini gönderen, bizlere imanı nasip eden ve istidadımız cezasından haberdar eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hak edecek hiçbir şey yapmamışken bizler böyle bir zamanda bizleri, evlatlarımızı, inananları bu zifiri karanlığa terk etmemiş, rahmetini erdirmiş olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Çalıştığım yerde balkona çıkıyorum bazen hava almak için. Balkona çıktığım zaman manzaramda bahçe var. Ot, ağaç falan. Bizim de bu geçtiğimiz yaz, benim çocuklar biraz beyaz tenli, biraz güneşte fazla kaldılar. 10 ton karardılar yani neredeyse. O süt beyaz halleri gitti. Bayağı bir beni de geçtiler yani. Benden çok karardılar. O böyle biraz onunla beraber düşününce kendi kendime sordum, dedim bu bitkiler nasıl yeşil kalıyor? Akşama kadar güneşin altındalar. Ama yemyeşiller. Normalde bunun kararması lazım. Çünkü böyle bir malzemeyi falan da gerçekten unutsanız güneşin gördüğü bir yerde hani zamanla bozardığı, çözerdiği, çoğu kez de karardığını görüyorsunuz. Sonra baktım daha bilim de bunu tam açıklayamamış. Biraz merak edip araştırdım. Hani bilimde tam bir şeyler söylüyorlar ama hani son söyledikleri cümle daha hani bu konuda yapılması gereken çok çalışma var. Biz bu kadarını bulduk ama işte bu çalışmanın devam ettirilmesi lazım. Tam da açıklayamadık gibi.
Yani bir tarafından baksan neredeyse ölüme meydan okuyan bir insan, haşa. Bakarsan, reklamlara bakarsan, Deccal ve avanesine bakarsan, maddeyi ilah edinmiş insanların kibirli cümlelerine bakarsan, tanrılık iddiasında bulunan bir insanoğlu. Diğer taraftan otun neden yeşil olduğunu tam açıklayamayan, anlayamayan, neden kararmadığını çözemeyen, burnunun dibini aslında göremeyen, belki binlerce yıllık süren bu kibirli Allah'a karşı davasında burnunun dibindeki otu keşfedememiş bir insanoğlu. Ama Rabbine karşı asi, her şeyi bilen, sorsa, Rabbimiz aslında insafla bakana o yüce şanını, sonsuz kudretini her yerden zahiren gösteriyor. Fakat insan azıcık işte nefsine döndüğünde zaten gözü otu görmediği için nasıl olsa aya da gittik, bütün kainat benim gibi bir hareket içerisine giriyor. Biz de anlatıyoruz insanlara Muhammed Mehdi Aleyhisselam gelmiştir, yeryüzündedir. Ama o otu es geçtiği için, oraya hiç bakmadığı için gözünün dibine, kendi acziyetini görmeye dair hiçbir ufku olmadığı için, Rabbimizin kudretini görmeye dair hiçbir ufku, gayreti olmadığı için o direkt tabii kendi hükmünü sürdüğü yalancı dünyayı görüyor. Ki bu vesileyle ben renklerin de bir yanılgı olduğunu zaten biliyordum ama biraz daha detaylı öğrendim. Yani yalan dünya, gerçekten yalan dünya. Ama bu kendi hükmünü sürdüğü küçük haşa, kendi tanrılığını, kendi firavunluğunu sürdürdüğü o küçük dünyasından çok rahat ve kolay reddediyorlar.
Ve öyle bir imtihan ki hani biz zaten bugün Tanrı inancı, Allah inancı olmayan adamla zaten bir işimiz yok. Ama veya bu inanç olup da ibadetlerden uzak durup günahlardan kaçınmayanla da zaten sonuçta üç aşağı beş yukarı hali ortada. Ama bugün öyle bir imtihan ki bu, Rabbimizin cennetle müjdelediği insanlar da namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor. Cehennemle müjdelediği insanlar da namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor. Çok veciz, çok büyük, yani insanı hayrette bırakan, dehşete düşüren, çaresiz bırakan büyük bir imtihan. İşte bu kadar büyük bir imtihan içerisinde bu kadar eksikle hamdolsun Rabbimiz bana. Sonra şüphesiz ki sonsuz rahmetiyle hepimize burada tereddütsüz bir imanla dünyaya rağmen, bütün dünyaya rağmen, o dünyanın göz boyayan bütün reklamlarına rağmen, bütün aldatıcılığına rağmen hamdolsun gönüllerimizi mutmain bir şekilde sabit kılıyor ve burada imanla bir kez daha bulunabilmeyi nasip ediyor. Hamdolsun Rabbimize. Biz buradan bakınca istiyoruz ki tüm insanlık, hadi bütün insanlık olmasa da en azından alnı secdeye değenler biraz daha insafla baksınlar. Rabbim inşallah önce bize hakkıyla gayret etmeyi, sonra da bugün o dışarıdan biraz insafı kenara bırakıp bakan ehlisünnet, kendini Müslüman olarak tanımlayan bütün insanları ve tüm insanlığa inşallah hidayet eylesin. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün güzelliklerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimizin göndermiş olduğu bütün elçilerine salatü selam olsun. Onların aile ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inanların üzerine olsun. Sohbetin başında İsmail abimin vermiş olduğu misalle hani bazen bahçeye baktığımda güneşin çimleri nasıl yeşerttiğini görüyorum dedi. Ama halbuki güneş Bütün maddeyi neredeyse, hani özellikle canı olmayan bütün maddeyi sürekli biraz daha sarartan, solduran, karartan bir hali var. Ama elhamdülillah çime güneş vurduğu zaman o çim yeşeriyor, olgunlaşıyor. Yağmurla beraber aslında bir adım daha olgunlaşıyor, bir adım daha büyüyor. Bugün elhamdülillah 1400 yıl önce veya Rabbimizin göndermiş olduğu her elçileri zamanında Rabbim bir güneş misali elçilerini o toplumun üzerinden çıkardı. O elçilere inananlar elhamdülillah bir çim misali o güneşten nasiplendi. Sürekli biraz daha yeşerdiler, olgunlaştılar. Ama inkar edenler, inanmayanlar, işte Ebu Cehiller veya diğer inkar edenler adım adım daha da solmaya. Eksiğim olacak ama Rabbimiz ayet içerisinde hani onlar sararmış bir çöp gibi olurlar. Sonra rüzgar onları alıp götürür buyuruyor. Elhamdülillah yeşillikler içerisinde bir yere gittiği zaman insan şöyle nefesini çektiğinde, atıyorum yaylaya gittiğimizde birkaç saat uyusak bize yetiyor veya oranın havası çok daha farklı oluyor. Ama insan plastik çimler oluyor böyle görseli olan ağaçlar vesaire. Her tarafı ona döşeseler çok güzel bir görsel bile oluştursalar ama o huzuru, o ferahlığı vermiyor. Tabii yeşil bitkilerin şöyle bir yanı var bir de fotosentez yapıyorlar o güneşle beraber. Yani oksijen üretiyorlar. O güneş onlara vurdukça onlar kendi içerisinde yeşil olduklarından dolayı özellikle fotosentez yaparak işte ortama oksijen sağlıyorlar. Rabbim elhamdülillah kainatı nimetleriyle donatmış. Hamdolsun insanın gönül evini de nimetleriyle donatmış. Rabbim inşallah son nefese o çimin diriliğiyle, canıyla yaşayıp varması gibi biz de inşallah imanla son nefese varmak nasip olur. Rabbim ayağımızı sabit kılsın. Eksiklerimizi, kusurlarımızı, günahlarımızı affetsin inşallah. Elhamdülillah.
Bütün alemlerin Rabbi olan Rabbimize sonsuz hamdü selamlar olsun. Her türlü eksiklikten ve noksanlıktan münezzeh olan, bütün güzelliklerin tek sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü selamlar olsun.
Bu akşam da rahmet sofrasından bizlere nasiplenebilmeyi, bu rahmet yağmuru altında idrakimiz, istidadımız kadar ıslanabilmeyi bizlere nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i ikram, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiş olan bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İnsanların ekseriyetinin duyduğu bu hakikatle küfre düştüğü, Allah'ın elçisiyle, inananlarla dalga geçme hadsizliğine vardığı, sadece bu hakikate inanıyor diye insanları aşağılayıp ağır sözler söylediği yerde her akşama hamdolsun bu akşam da bu imanla varmak nasip oldu. Her sabaha da hamdolsun bu sabah da bu imanla uyanmak nasip oldu demeyi Rabbim bizlere nasip ediyor. Böyle şüphesiz bir gerçeği insanların çoğunun göremediği yerde lütfuyla, ihsanıyla gerçekten gönül evimize en net şekilde görebilmeyi Rabbim bizlere nasip ediyor. Rabbimiz ayetlerinde elçilerinin zuhurunu anlatıyor. Geçenlerde Şuara suresini okumak nasip olmuştu. Hani Nuh Aleyhisselam'dan Salih Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a birçok peygamberden kısa kısa bahsediyor. Toplumun karanlığın içerisinde bulunduğu karanlığı, sonra elçinin zuhurunu, bütün bir topluma ben sizin için güvenilir bir peygamberim diyerek tebliğ yaptığını, insanları cennetle müjdeleyip cehennemle uyardığını, Bunun ardından da peygamberi inkar edenlerin acıklı çeşitli azaplarla azap edildiğini anlatıyor. Hani bu toplumları okurken hani bir toplum Allah'ın haram kıldığını hem cinsine yönelme edepsizliğini yapıyor. Bir başka toplum tartıdan çalıyor, hile yapıyor. Bir başka toplum başka bir şey. Hani içerisinde bulunduğumuz bu ahir zamanda gerçekten bütün peygamberlerin ümmetlerini sakındırdığı Deccal'in fitnesi zamanında hepsinin fazlasıyla yaşandığı, hatta gerçekten o ayetlerde geçmeyen daha da fazlasının bu dünyada aşikar olduğu böyle bir günde, böyle bir zamanda o gerçekten namaz kılıp, belki zekatını verip, belki hacca gidip, eğer ki hakikate iman etmezlerse cehenneme gidecek olan o kişiler, İslam'ın bugün çok güzel yaşandığını, ilerlediğini, adım adım büyüdüğünü anlatıyorlar. Hani gerçekten Allah'ın Nebisi'nin en başta o elektrik gelmeyen ampulü örneğiyle beraber hani gönül evleri o kadar karanlık, aydınlığı gerçekten hiç görmemişler. Onun için içerisinde bulundukları karanlığı bir aydınlık zannediyorlar. Ama Rabbim bu hakikatle beraber bizlere öyle görmeyi nasip etti ki nefes alacak, Deccal'in fitnesinden başımızı kaldıracak, şeytanın türlü hileleriyle üzerimize çullandığı böyle zor bir zaman, hani en basitinden bir markete gitsen, hani şeytan öyle bir şey yapmış ki yani bir ürün alacaksın, yok 1.99, 1.98, hani 2 kuruş. Hani kimsenin umrunda 2 kuruş değil, 200 kuruş önemli değil. Ama gerçekten o bir kuruşun hesabını yapan hani o gönüller var. Yani o hakkın bir kuruş da olsa insanlara geçmesini Deccal sağlıyor gerçekten. Onun geçmemesi için mücadele ederken insanların sana gülen yüzlerini görüyorsun. Hani dalga geçercesine. Haşa, sanki onlar Allah'ın razı olduğunu yapıyor da hani onun mücadelesini veren insanlar sanki Rabbimizin gazabına varacak bir hareket yapıyormuş edasıyla yani dalga geçercesine bakışlar içerisinde. Yani haram yememek için mücadele etmenin bile ne kadar zor olduğu bir zaman. Her an her saniye başımızı yerden kaldıramadığımız bir harama bakacak olduğumuz böyle bir zamanda hala İslam'ın yükseldiğini, ilerlediğini söylüyorlar. Gerçekten Rabbim o inkar edenlere o azabı türlü türlü çeşitlerle göndermiş. Yani bugün de Allah'ın elçisini inkar edenler için elbet Rabbimizin sünnetine uygun bir hal yaşanacak. Rabbim inşallah gerçekten bu hallere düşmeden hakikati görebilmeyi onlara da nasip eder. Bizlere de gerçekten yaşadığım hayata baktığımda zerrece hak etmediğime Rabbimin şahit olduğu bu hakikatin içerisinde İnşallah dosdoğru yaşayabilme gayretini nasip eder. İnşallah Rabbim amellerimizle değil de rahmetiyle, merhametiyle bizlere muamele eder. Mahşer günü inşallah rahmetinden bizlere ayırmaz. İnşallah son nefesi imanla verebilmeyi, bu zor zamanda davası uğrunda yaşayıp gerçekten bütün bir insanlığa doğruyu gösteren tabelalardan bir tanesi olabilmeyi, bunu yaşarken de bütün güzelliklerin sahibinin Rabbimiz olduğunu bilerek, nefsine pay vermeden, şeytanın hiçbir tuzağına düşmeden, düştüğü zaman tekrar tövbeyle Rabbine yönelip yaşayan kullardan olabilmeyi, İnşallah Rabbimizin cehenneme hiç uğramadan cennetinde cemaliyle müşerref kıldığı kullardan olabilmeyi hepimize nasip eder elhamdülillah.
Kırık dökük cümlelerime bakma benim. Davayı anlatacak ne aklım var, ne de gönlümdekini kelama dökecek dilim. Ama sen gel, bana bakma. Kaybetmezsin dünyadan başka, Rabbini bulduktan sonra. Sen de tat şu bal akan ırmaktan. Korkma Allah'a kul olmaktan. Burada gül var, kokusu var. Dikenin acısını hissetmezsin Rabbini hissettikten sonra. Hadi gel, Allah diyelim. Yık bütün putları, bırak dünya süsünü. Bir kefen kalır büsbütünü. Gel, bırak nefsine köle olmayı. Allah'a kul ol. Arama manevi huzuru maddede. Huzur saklıdır secdede.
Zahmetsiz rahmet olmaz. Gel, cananı bırak, canı bul. Yareni bırak, yari bul. Gel, damla olma, okyanusta kaybol. Gel, son nefes gelmeden gel. Ölüm gelmeden gel. Son nefes gelmeden gel. Azrail'e hoş geldin de. Ay doğdu, görmüyor musun? Neden mumlardan vazgeçemiyorsun? Gel, kendin için gel. Gel, Allah için gel.